Sır demek, esrar demek Arap dilinde. Gönlün iç yüzü demektir, üç yüzü demektir. Kağıda sarılmış bilmem kopya yahut şey değil. Nedir? Kroki değil, harita değil. Gönlün iç yüzüne esrar, sır derler. Allah kuldan onun için iki şey ister dedi. Zahirde hakkın emrini yerine getirmek, batında kalbi Allah'a bağlamaktır. Nasıl bağlanır? Ulan şah damarından sana daha yakın. Sen bağlanmayacaksın, o bağlanmış zaten sana. Sen onu bulacaksın. Benim yoluma bir adım gelene on adım yanaşırım diyor Cenab-ı Allah hadisi kutsi'de. Bunlar yalan mı? Onun için Allah iki şey, hakkın zahirde hakkın emrini yerine getirmek, batında da kalbini Allah'a bağlamaktır. Peki nasıl bağlayayım efendim bunu? Yahu diyor ki ben hablül veritten, şuradaki şah damarından sana daha yakınım. Ben her yerde hazır ve nazırım. Ben kulumla görürüm, kulumla işitirim diyor. Daha eşekliği bırak ulan içinde be. Bu halde, bu halde namazı doğru kılarsan esrar perden açılır, gönlün iç yüzü çıkar, cemalullah belli olur. O zaman hepsi ortaya çıkar. Allah bu iki şeyi ihsan ederse zahir ve batın nimetlerini o kulun üzerine yaymış demek. O halde Allah'tan istediğin ubudiyet yolunda istikamettir. O peygambere bile öyle buyurulmuştur. Festekim kema ümirtehu. Dümdüz git. Sırat-ı müstakim diyoruz değil mi? Yoksa bilmem efendim köprü varmış da sıratın köprüsü kıldan ince bilmem neden kılıç. Yok efendim böyle şey. Bunlar başka köprüler. Böyle başka köprüler. Oradan cambaz bile, sinek bile geçemez. Edepsizliği yapana sokakta bile, caddede bile gidemez. Bazı insan çıkar tel üstünde yürür, bazısı da minareye çıktı mı yere oturur. Neden? Korkusundan. Yok sırat kıldan ince koyunun üstüne bineceksin. Allah'ın huzurunda böyle cambazlıklar mambazlıklar olmaz. Bunlar soytarılıktır, küfürdür, küfür, küfür. Acem düzmesi lakaplar.
Öyle Kur'an'da iş yok. Bunu anlamayan bir takım serseriler ki bunların küfrü, küfürdedir bunlar. Küfürde, küfürde. Yok efendim telmiş, geleceksin, kestiğin koyun hazır sana, numarası verilmiş. Falan yerden aldığım boynuzu üzerinde de kırmızı olan, gel bin, bin efendim, bindin hadi tıkır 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 telin üstünden koyun gidecek. Yok efendim böyle teleferik bilmem neler, dağa çıkma fusulları, böyle şeyler yok. Bunlara inanmayın efendim. Zaten bu mübarek dini bir takım serseriler böyle hale getirmiştir. Fakat muhakkak ki bunların hepsi ortadan kalkacaktır. Bir gün gelecek ki bütün dünya İslam olacak. İslam olacak. Göreceğin bir iş olursa bu işte nefsin hoşlanacağı bir hal olmamak şartıyla işini doğrudan doğruya Allah'a bırak, şeytan ortadan kendiliğinden kaybolur. Allah'tan bir şey istedin değil mi? Bir iş yapacaksın. Bu işten gönlün hoşlanmamak şartıyla Allah'a gönlünü bağladığın zaman şeytan ortadan kalkar. Kaybolur. Amelsiz cennet istemek günahtır. Sebepsiz şefaat dile, dileği de gururun bir nevidir, gururlanmaktır. Es, el mütekebbir esmasına sataşmaktır. Ha, hani esmaya sus, üstüne esma sıçrar derler bazıları. Efendim ben oturdum gece de la ilahe illallah, la ilahe illallah dedim. Çıldırdım da esma sıçramış. Ulan sen nesin ki esma senin üzerine sıçrayacak? La ilahe illallah. Bazısı efendim otuz bin defa la ilahe illallah çek, uçarsın. Ulan o, o üç yüz milyon çeksen uçmaz. La ilahe illallah nedir bunu bilmek lazımdır. O, la ilahe illallah dediğin zaman kalbinin iç yüzünde Resulullah'ın nurunu ve Allah'ın büyüklüğünü hissettiğin dakikada o la ilahe illallah olur. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Diş ağız dil la ilahe illallah'sı değil. Sen onu kalbinden la ilahe illallah'ı beş defa söyleyemezsin. Yıkıldığın gibi gidersin gürültüye.
Böyle soytarılıkları bırakın. En büyük zikir vele zikrullahu ekber. Allah'ın zikridir. Allah'ın zikir değildir en büyük zikir. Vele zikrullahu ekber ayeti. Allah'ın zikri büyük zikirdir. Yani Cenab-ı Allah kimi zikrederse, sen zikrettin mi? Allah'ın zikri büyüktür. İçinde Allah'ın işte şeyi var. O zikri duyduğun zaman böyle zikrullahu ekber ayeti tecelli eder. Onlara sual yok. Sual yok onlara. Her şeyin zahirde görüşü, görünüşü insanı gurura götürücüdür. İç yüzü batını ise ibret vericidir. Onun için bir şeyle gururlanmamak lazımdır. Benim apartmanım var. E, otomobilim var. Bankada dört yüz elli bin liram var. Evet. İstanbul'da köşküm var. Şunun var, bunun var. E, daha başka? İşte o kadar, daha ne olsun? Her istediğimi yapıyorum. Peki, gel senden odun pazarı bir şeyine gidelim. Gece vakti mezarlığına. Ha gittik. Hani apartman? Benim de aşağıda var diyorsun. Diyeceksin. Benim de aşağıda var apartman. Kayıklar var, trenler var, televizyonlarım var, otomobil <laughs> derler var. İşte oranın apartmanı burada kazanılır. Hepimiz öleceğiz. Kimimiz vefat edeceğiz, kimimiz öleceğiz, kimimiz gebereceğiz, kimisi nalları dikleyecek, kimisi zıbaracak, kimisi mord olacak. Sen vefat etmeye bak, merhum olmaya bak. İş bunda. Onun için Cenab-ı Allah diyor ki her işe besmele ile başla diyor. Besmele o halde her işi Allah adıyla fethedilmesi için elimize verilmiş bir anahtar yahu anahtar. O anahtarı kullanabilmek için evvela Allah adını kalbinde tut ve gör, onunla konuş.
Yapacağın zaman Ya Rabbi aman senin adına yapıyorum dedi mi? O zaman kolundan Cenab-ı Peygamber'in Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman Allah'ın kudreti kalbinden geldi, parmağından intikal etti, kamer ikiye ayrıldı. Veli söyledi, şöyle oldu mu? İşte o Bismillahirrahmanirrahim dedi mi her şeyi unutuyor, kalbinde olan Resul'ün nuru yardımıyla Allah'a yardım istiyor. Açıyor pili oğlum. Düğmeyi açıyor. O vakit sen hiç görmüyorsun, Allah görüyor. Onun için ben kulumla görürüm, kulumla işitirim diyor Cenab-ı Allah. Hadis-i Kutsi'de söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de böyle ayetler var. Uydurma ayet değil. Cingöz Recai'nin kitabı değil bu. Roman da değil. Allah'ın ayetleri. Allah kula tam hürriyet vermiştir. İster inan, ister inanma. İster Allah'ı inkar et, etme. Hürriyet vermiştir. Ama çok dikkat edin. Hürriyet vermesine rağmen hem de izni olmaksızın bir toz zerresinin bile yerinden kalkmasını imkansız kılmıştır. Bu işi kavrayan, işte şu anladığımı kavrayan kaderin ne demek olduğunu hemen anlar.